Gelecek de akşama doğru gelecek.
Hacı Aslanlar Mahalle Muhtarı Ali Tuzlu, 1949 doğumlu. Burada doğdum, burada büyüdüm, burada öleceğim yani bu. Köyümüz 125 hanedir. Köyümüzde 120 hane emekli vardır. Yani kimseye muhtaç olmayan bir köydür. Şu korona pandeminin çıkaldan bu yana da bir tek korona hastamız olup da doktora gitmiş değildir, hastanelere gitmiş değildir. Biz de bunun şeyini temizlik, kanunlara riayet etmesine buluyoruz. Komşularımız birbirine otururken mesafeli oturuyor. Ha tarlaya bahçeye gidiyoruz, kafadan da atıyoruz o zaman hastalığı. Tarlada bahçede çalışırken hep beynimiz işe çalışıyor. Onun için hastalık bizim kafalarımızda eğleşmiyor. İşte böyle bizim yaşantımız bu. Bundan sonra da inşallah olmaz da bu korona, bu virüs bu köye. Oksijenin içindeyiz. İşte bak Eybek Dağı sırtımızda, hemen arkamızda. Çamla karışık köyümüz. Oksijenin bol olduğu yerde korona eğlenmez. Korona insanların çok olduğu yere gider. İnsanlara yerleşir. Bizler de burada korona virüsü yok, olmayacaktır da. 6 ay kıtlık olsun, 6 ay yiyeceğimiz, kendi ürettiğimiz salçasından, konservesinden, her şeyinden vardır. Sadece bir ekmek parası oldu mu geri şeyimiz hep doğaldır. Yaşamımız doğaldır. Yani 6 ay bir kere hiç kimseye muhtaç olmadan bu köylümüz bizim 6 ayı getirir. Kendi ürettiklerinden, peynirinden, sütünden, yoğurtundan hepsi vardır. Çok da gelen giden yok. Zaten cenazelere dahi gidemiyoruz. Başka köylere, yakın akrabalarımız da ölmüş olsa gidemiyoruz.
Yani kurallara riayet ediyorsunuz.
Kurallara tabii ki riayet etmedik mi yanlış olur.
Ben şey değil, ben emekli oldum. Ben zaten ben yanına.
Kendim İbrahim Erdem, bir kurumdan emekliyim. İşte bu pandemi başladıktan sonra devamlı olarak işte köyde fazla dışarıya çıkmamak şartıyla buralarda yaşıyoruz. Doğal bir ortam, hava güzel, köy de güzel. Genelde yabancılarla temas etmemeye gayret gösteriyoruz. Doğal, her şeyimiz doğal. Kendi üretmiş olduğumuz işte tavuklardan yumurtasından tut her şeyi köyden temin ediyoruz. Dışarıda aciliyet, sağlık haricinde hiçbir şekilde şehre inmemeye gayret gösteriyoruz.
Yarın cumartesi.
Tamam.
Merhaba, Dilek Erdem ben. Emekli oldum, bir senedir emekliyim. Eşimle birlikte, çocuklarla işte hafta sonu burada geçiriyoruz. Doğal ortam tabii, temiz havası var. Köyümüzün insanları zaten mükemmel, ona <laughs> hiçbir şey söyleyemem. Muhtarımız süper bir insan. Onu çok seviyoruz. Ortam çok güzel burada. Kümesimiz var, doğal besleniyoruz. Bu şekilde.
Nelere dikkat ediyorsunuz?
Zaten fazla temasta bulunmuyoruz. Edremit'le çok fazla işimiz olmuyor. Alışverişimizi yapıyoruz, geliyoruz. Mesafeyi tabii ki koruyoruz. Temizliğe, hijyene önem veriyoruz. Bu şekilde.
Derim, bacanağım gelmiyor ama.